Merhaba.
Selam.
Zor bir konu var aslında.
Bayağı.
Siz kadınlarınızın sessiz çığlığı varken erkekler de aslında içine kapalı ve sessizleşmeye başlıyorlar. Çünkü bize küçükten beri öğretilmiş bir hikaye var. Erkekler ağlamaz, duygularını konuşmaz.
Evet, aslında gerçekten çok karmaşık bir durum var ortada. Çünkü kadınların geçen hafta haklı olarak isyanlarından, öze dönüşlerinden bahsettik ve özellikle bunu iş kadını kısmında toplumsal anlamda ele aldık ama bir de hikayede ilişkiler var ve o ilişkilerde kadın bu öfkeyi iş yerine yönelttiği gibi aslında anlaşılmak istiyor, sesi duyulsun istiyor ve otomatikman partnerine yöneltiyor. Yani evdeki erkeğe, belki babasına, belki oğluna da yöneltiyordur, onu bilmiyorum ama genelde partnerine yöneltiyor.
Üstlenmiş olduğumuz senin bir rolün var, benim bir rolüm var. Sembol olarak kullanırsak erkek ve kadını.
Hı hı.
Ben genelde güçlü ve duygusuz bir kalıp içerisinde yetiştirildim. Asker, savaşçı, savaşan erkeklerdi. Kadın nerede kalırdı? Mağara içerisinde kalır. Ben avlanırdım, yemeğe getirirdim. Sen yemek yapar, çocukları beslerdin.
Ben niye hatırlamıyorum Bilal Bey? Mağarada.
İşte yani bu, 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 bu güzel günleri unutmuşsun sen.
<laughs>
<laughs> Her şey sanayi devriminden sonra başladı. Ben daha eski bir vampir olduğum için hatırlamıyorsun ben seni vampir yaptığım zamanlardan sonra.
Evet evet, çok haklısın.
Öyleydi onlar. <laughs>
Evet, avcı toplayıcı toplumda aslında roller daha net. Hem denklik ve birliktelik üzerine bir e, rol paylaşımı var. Yani erkek evet avlanan, kas gücünün verdiği o farklılıkla avlanan, yemeği getiren kişi olarak atfediliyor ama kadın da orada fikir sahibi, söz sahibi, birlikte karar veriyorlar.
Tabii tabii beraber.
Atlanan kısmı bu.
Şimdi bu tarımsal topluma geçtikten sonra mülkiyetçilik başladığı zaman ve kadını evin içine soktuktan sonra mülkiyetle beraber kadın eve gidince erkek kadını sahiplenmeye başlıyor.
Hı. Nesneleştiriliyor aslında kadın, canlı bir varlık olmaktan çıkıyor.
Hı hı.
Hizmet eden, hizmet alınacak, hayatı kolaylaştırılacak bir kolaylaştıracak pardon bir unsur olarak kabul ediliyor. Burada kadın bir şekilde hayatta kalabilmek, hayatını idame ettirebilmek adına ona verilen rolleri kabul ederek mülkiyet kavramıyla beraber birinin o toprağı koruması gerekiyor, ekini koruması gerekiyor, besini koruması gerekiyor. Gücü, o tanrısallığı erkeğe veriyor. Bütün toplum bunu yapıyor. Ama ne olur? O gücü alan kişi söz sahibidir. Gücü alan kişi bütün kaprisleriyle yönetebilir. Bütün kendi doğruları yanlışlarıyla bir e, yaşam alanı kurabilir. İşte burada da öyle oluyor ve çekirdek aileye döndüğünde de o rol paylaşımı değişmedi uzun bir süre.
Burada özümüzden koptuk aslında. Hem kadın olarak hem erkek olarak.
Yaşamı sağlayabilmek, o yerleşik toplumun gerekliliklerini sağlayabilmek için dediğin gibi özden kopup belli bir şemalaşmaya gittik.
Kadın özünde ne var? Duygu var, sezgiler var, yaratıcılık var, besleyicilik var. Erkeğin özünde ne var? Yön verme, koruma.
Evet, kadın her zaman her konuda daha mükemmel olacak, daha verici olacak, daha fedakar olacak.
Anlayan olacak, anlayışlı olacak, onaran olacak, <laughs> çözüm bulan olacak. O <laughs> olacak da olacak
Onun sonu yok ama.
Ama bunların ötesinde ne var biliyor musun?
yani.
Hep sessiz kalacaksın.
Evet ama bir şey olmayacak. Ne olmayacak sizlere soruyorum. Kadın ne olmayacak?
Sessiz mi kalmayacak?
Kendi olmayacak.
Biz işte güçlü, çözüm odaklı ve duygusuz kalmalıyız ki aradaki o dengeyi sağlayalım diye bize böyle bir
Sizin rolünüz de zor güzelim yani gerçekten e, <laughs> güzelim.
yakışıklı mı?
Sizin rolünüz de çok zor. Çünkü sürekli olarak bu kadar zorlaşan, bu kadar artık tek kişinin üstlenerek, sırtlanarak e, yürümekte zorlandığı bir dünyada güçlü olmayı, bütün sorunları çözen olmayı, buna rağmen duygusal anlamda ihtiyacınız olan hiçbir duyguyu dile getirmemeyi, hatta duygu konuşmasını bile e,
Becerememek gibi bir huyumuz var. Erkek daha kadın gibi, kadınlar da daha erkek gibi davranmaya başladılar. Yani
evet.
Onun yeni adı var artık. Prenses erkek diyoruz.
Evet.
prenses erkek.
Şu anda gündemde o zaten prenses erkek.
<laughs> Kes.
Ha evet, bu bana <coughs> duymuştum ben bunu. <laughs> Prenses.
Geçen Ayşe Erman bir Reels'ı paylaşmış. Oradaki canlandırmada diyor ki ben diyor kendi içimdeki erkekle barışığım diyor. Kendi içimdeki erkek diyor kendi ayaklarının üzerinde duruyor, çözüm buluyor ki beni koruyor. Ne yapacağımı, nasıl yaşayacağımı yardım ediyor diyor. Benim dışarıdaki daha da üstüme sorumluluk olarak alacağım, daha arkasını toplayacağım, daha o sizin söylediğiniz gibi prensesliği hani ona sağlayacağım bir erkeğe ihtiyacım yok diyor.
Alacağım diyor yani. Hani eskiden şey vardı ya, gelin almak vardı, kız almak vardı.
Evet, evet işte ne kadar karışmış durumda.
Şimdi kadın erkeği alıyor yani.
Çok doğru. Tarih bize aslında, psikolojik tarih her şeyi, örüntüyü gösterir. Eskiden insanlar birey olmayı biz hala yeni yeni öğrenmeye, oluşturmaya ve bütün bu yaşamdaki konfor alanları kendimizi bulmak adı altında yapılandırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi eskiye gittiğimiz zaman birey olamamış kişiler soyut bir kavram üzerinden kendini tanımlıyor. Kadın ve erkek de aslında tanımlama olarak kadın kendini erkek üzerinden tanımlıyordu. Erkeğin uydusu gibi erkeğe hizmet eden, yani erkek bir gezegense kadın ona hizmet eden, elinden geleni yapan, etrafında dolanan ve erkeğin sayesinde var olan noktadaydı.
Etrafında dolaşan.
Erkeğin durduğu yerde erkek de birey değildi ki. İş vardı erkeğin merkezinde. İşi koyduğunda, gücü koyduğu zaman kendini öyle tanımlıyordu. İşten beslenerek, o güçlü olmaktan, maddiyattan beslenerek kendini tanımlıyordu. Fakat ne oldu? Merkezde iş, burada dönen erkeği düşünün.
Burada merkezde erkek, dönen kadını düşünün. Kadın dedi ki bir dakika hop, işte eşit dedi.
Erkeğin rolünü aldı.
Erkeğin rolünü aldı. İş merkezde olmaktan çıktı ve biz merkeze insan olarak kendimizi koymaya başladık. Ama erkeğin kafası karıştı. Çünkü artık erkek olarak erkekliğin nasıl bir şey olduğunu bilmiyor.
Prensten prensesliğe giden yolculuk.
Kadının beynindeki nöron ağları daha farklı, daha hızlı yapılanıyor, daha fazla duygusal anlamda empati yapabiliyor, daha sezgileri güçlü olabiliyor.
Hı hı.
Erkeğin kas yapısı bizden çok daha güçlü, daha nötr, daha e, stresi farklı yönetiyor. Kadındaki yansıması farklı, yani beyinden bedene her şey farklı.
Haberlerde gördüm. Tramvayı kullanan Batman kadındı. Tramvay arıza yapmış, yolun ortasında kalmış. Erkekler dışarıdan kadına saldırıyorlar. Resmen bir belgesel izliyorsun gibi. Dışarıda hayvanlar var. İçeride böyle korumasız bir hayvan var. Böyle gidip ısırıp kaçıyorlarmış gibi böyle. Cama vuruyorlar, onu yapıyorlar. Kadını güçsüz görüp kendi erkeklik duygusunu mu artık neyini orada böyle tatmin etmeye çalışıyorsa, ama birisi kadın olduğu zaman üzerine yürümek, taciz etmek.
İşte kadına karşı güçlü erkek, hani ona göre öfke dolu.
O rolü orada oynuyor gerizekalı, bu tarafta oynasana.
<laughs>
<laughs>
Yani aslında o rolü dışarıda hani böyle bir role playing olarak yaşamanın hiçbir anlamı yok. İçselleştirmemiz gerekiyor. Erkek kendi gücünü bulmak zorunda. Erkeğin kendi duygularıyla barışması gerekiyor. Duygularıyla barışmayan erkek duygusal anlamda kendini yansıtırsa on iki kat ölüm riski artıyor. Bu kadınlar için de geçerli bu arada. Son dönemde kadınlar güçlü kadın arketipinin altında konuşmamaya, duygusunu ifade etmemeye başlamasıyla beraber kadınlarda da aynı şekilde ölüm risklerinin artışı gözlenmiş durumda. Kendinizde o duyguyla, ki duyguları hep söylüyoruz, duyguların isimlerini bile bilmiyorsunuz. Öfkeyle üzüntüyü, kırgınlığı, hüznü birbirine karıştırırken kendini erkek nasıl bulabilir?
Ya bence burada erkek ve kadın kimliğinden sıyrılıp insan olarak ilk önce bence oturup konuşmak gerekiyor. Bu kimliklerden sıyrılırsak belki her iki tarafta kendince doğruyu bulmuş olur.
Burada aslında savaşı bırakmamız gerekiyor. Savaşmayıp sevişmemiz gerekiyor.
Sevişmemiz lazım. Peki, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.